Bağışçıların verdiği bağışları ihtiyaç sahipleriyle buluşturan Biz Büyük Bir Aileyiz Derneği bu defa da özel öğrencileri mutlu etti. Derneğe bağışlanan tekerlekli sandalyeleri Yeşil Düzce Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi'nde eğitim gören öğrencilere teslim etti. Derslerini tamamlayan öğrenciler bahçeye çıktıklarında tekerlekli sandalyelerini okulun bahçesinde görünce büyük mutluluk yaşadılar. Özel öğrenciler öğretmenlerinin yardımıyla oturdukları sandalyelerin sevincini doyasıya yaşadılar.
Tam sana göre.
Furkan'cığım yardım et istersen. Alayım mı ben? Hoppa gel. Araba bak. Şuraya kadar gelsin ya. Çok zaman alacak. Zincir alacak şimdi. Şimdi bunları boş yapmışlar. Bak Yunus Emre bunun niye kemeri yok?
Aa, evet, diğerlerinde var aslında.
Evet, hepsi yok.
Küçükte yok yani.
Biz ona bir şey bağlarız.
Evet evet.
E bir sor bakalım takılıyor mu?
Kavuştun, neler hissediyorsun? He, mutlu musun?
Yunus Emre mutlu musun?
Dedim.
Kız şu şeyi falan alalım. Otur. Bir gelseniz arkadaşlar. Burak.
Sen arkanı dön yavaş.
Burak bir gelsene.
Melis, bir daha dene. Bir deneme daha fırsat var.
Oturabilir misin bizim için, arkadaşların için?
El salla.
Nazik.
Hadi bir el salla. Bay bay. Heh, evet.
Heh.
Okul Müdürü Dilek Dönerkar, yardımları okula ulaştıran ve çocukların mutlu olmasına vesile olan Biz Büyük Bir Aileyiz Derneği Yardımlar Koordinatörü Dilek Şen'e öğrencilerine verdikleri hediyeler için teşekkür ederek şu ifadelerde bulundu.
Dilek, öncelikle gerçekten bu sandalyeler için çok büyük elzemdi. Biz Büyük Bir Aileyiz Derneği'ne çok teşekkür ediyoruz. Biz çocuklarımızın sandalyeleri yoktu. Yani eskiydi daha doğrusu. Her zaman yanımızdasınız. Ben onun için ayrıca teşekkür ediyorum. Yalnız tabii biz devlet okuluyuz. Ee, salgın döneminde de hayırseverlerin sayısı çok azaldı okulumuza da. Siz aracı oluyorsunuz. Ee, yazın büyük bir boya ihtiyacımız olacak. Bu konuda da destek bulabilirseniz bize çok mutlu olurum.
Biz Büyük Bir Aileyiz Derneği Yardımlar Koordinatörü Dilek Şen ise şunları söyledi.
Buradan bağışçılarımıza da sesleniş yapmış olduk. Ee, Yeşil Düzce Özel Eğitim Okulu'nu müdüresiyle Dilek Hanım'la işte konuştuk. Okulun ihtiyaçlarından bahsettiler. Ee, engelli arabalarını temin ettik. İnşallah okulun boyanmasında da desteklerinizi bekliyoruz.